Muhteşem geçen bir yazın sonunda çok güzel anılarla, hatıralarla yazı bitiriyoruz ve teknemizi satıyoruz.
Satıyoruz. Ve bir sebebimiz daha var. Ben keyifliyim çiftinin Miray'ı, Tolga. Ve bugün çok güzel, keyifli bir haberim var. Benim için çok önemli bir haber bu. Çok e, heyecanlı bir haber. Hamileyim. Ve bunu <laughs> öyle ilk defa bir kamera karşısında söylüyorum. O yüzden ayrı bir heyecan oldum şu an.
Şu anda bu sıfırın üzerine üç kişiyiz.
Evet. <laughs> Ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Aşık olmuş gibiyim. Bir insan bir noktaya aşık olur mu? Yani ben noktaya aşık olmuş gibiyim.
Vallahi çok duygusalım. Hormonlarımla ilgili ben de test yaptırmayı düşünüyorum.
<laughs>
Çok değişik bir his ya. Bu tekne bize uğur getirdi. Şu an Göcek'teyiz. Haberi Göcek'te aldık. Doktora Göcek'te gittik. Değişik denizin ortasındayız.
Haberi bir bahar günü aldık. Ve bir bahar günü kısmet olursa doğum olabilir.
Şöyle konuşup duygulanıyorum. Zorluklarıyla beraber bence teknede olmak, teknede yaşamaya başlamak güzel bir karardı.
Ben yirmi beş Mayıs günü Tolga defterime bir not düşmüşüm. Yepyeni bir dönem başlıyor. Ne olacağını bilmiyorum ama yeni dönem için çok heyecanlıyım demişim.
Ya işte bak, yepyeni bir dönem başladı bile. Daha güzel olacak. Hadi ben götürüyorum seni kulaşları.
Evet, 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 evet. Bugün ilginç bir gün. Biraz hüzünlü. Ee, bir kısım eşya toplandı. Geri kalanı da bu videodan sonra toplayacağız. Birkaç kolye, birkaç bavul. E zaten hep topu da o kadar. Ama bunu bir virgül gibi düşünürsek iyi olur. Yelkende yaşama, teknede yaşama olayına bir virgül koyuyoruz. Bu virgülden öncesinde bu güzel teknede yer aldık. Bu virgülden sonrasında da bakalım neler olacak. Biraz sonra Tolga ile onları anlatacağız. Ve tekrardan videomuza hoş geldiniz. Bu video ile birlikte yeni tanışacaklarımız varsa ben Miray, biraz sonra yanında göreceğiniz kişi eşim Tolga. Biz ikimiz üç yıldır dünyanın farklı köşelerini keşfederken iki bin yirmi ile birlikte dedik ki tabii ki de herkes gibi seyahat yasakları başlayıp işte evde kalmamız ya da izole olmamız gereken dönemler olduğu için farklı neler yapabiliriz düşünerek kendi hayat tarzımıza uygun ne oluşturabiliriz derken teknede yaşamayı seçtik ve Haziran ayında bu keyifli güzel teknemizi aldık. Temmuz ayından beri de teknede yaşıyoruz. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk. Ne anlatıyordum?
<laughs> Yeni tanışacağımız kişiler için böyle bizi kısaca bir anlattım.
Ben de geleyim dedim. Muhteşem geçen bir yazın sonunda çok güzel anılarla, hatıralarla yazı bitiriyoruz ve teknemizi Satıyoruz.
Satıyoruz.
Hatta sattık bile.
Sattık, ya daha satmadık. Satış yarın olacak.
Satmadık. Yarın olacak.
Yarından bir önceki gün. Hikayelerimizi hep anlatırken bu arada önce bir üç dört ay yaşadık. İşte onların hepsini dokümente ettik, çektik. Ondan sonra yavaş yavaş paylaşmaya başladık.
Ki insanlar tabii tekne ile ilgili bir kanalı izliyorsa, bizi hikayemizi takip ediyorsa muhtemelen o da bir hayal ediyor. Ya zaten hayal ettiği için oraya geliyor. Herkes bize sahibinden nokta com'dan görüyor, mesaj atıyor, YouTube'dan görüyor, mesaj atıyor. Böyle acayip bir döneme girdik ve öyle de bir kişi aslında bizi buldu ve teknemizi almak istediğini söyledi. Bu arada o esnada internetin haricinde sokakta herkes bizi çevirip sizi takip ediyorum, görüyorum vesaire gibi çok güzel yorumlar yapmaya başladı. Böyle tam böyle Eylül Ekim gibi bu dönemleri yaşamaya başladık. Genel olarak iyiydi ama ya yorumlar.
Ee, genel olarak böyle hani şeyi se- sevildiğini hissettik hikayenin. Ve şimdi bugün de burada böyle size kamera karşısına geçip anlatmak istedik. Biz teknemizi neden satıyoruz?
Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz?
İnanamazsınız. Zaten sürekli gözüm doluyor. Evet.
Göcek'ten hastaneye geldik. Neden geldik?
Olsun. Bu heyecanı yaşamak da güzelmiş. Yani hiç giyinip süslenmiyordum. Şu küpeleri yaz başında aldım, takmadım. yüz otuz beş, progesteronu yirmi dört, gayet güzel, sağlıklı bir gebelik olduğunu gösteriyor şu an için.
Nasıl yani? Var mı?
Harika şu an. Evet. <laughs> Hayırlı olsun.
Pozitif yani.
Pozitif, çok güzel. Yalnız
<laughs>
bizim mesleğin en güzel yanı bu işte. Sevinçten ağlamalar. <laughs> Çok güzel. Kırmızı göz.
Dışarı çıkalım.
Hiç çekemedim.
Nereye gidelim ya? Hangi yere gidiyordum ben?
Küçük gezginimizin ilk fotoğrafları. Tekneyi ilk satılığa çıkardığımızda henüz bu minik haberi almamıştık. O yüzden amacımız daha farklıydı. Önce onu anlatalım, daha sonra deniz yıldızımızın, küçük Miço'muzun hikayesine devam edeceğiz.
Biz bu tekneyi çok sevdik ama öncelikli olarak bu tekneyi büyütmek ve hayallerimizi büyütmek için aslında ilana koyduk. Bu tekne otuz iki bir tekneydi, küçük bir tekneydi.
Bu teknede şöyle bir durum var. Biz ailesi geniş olan insanlarız. Arkadaşları, ailesi, dostları hep böyle bir arada olmayı çok seven kişileriz. Tabii ki de pandemiden dolayı hiç kimseyi böyle çok yoğun bir sıklıkta göremesek de yine de en azından mesela pandemi süresi boyunca bu evde kaldığımız sokağa çıkma yasağı dönemi boyunca hep ailemizle vakit geçirmiştik. Şimdi buraya gelince de yine birlikte olmak istedik. Ama teknede şöyle bir durum var. Bir kamerası var. Üstünde iki tane de güneş yatağı var. Biri orada, biri orada falan böyle bir yatış şekli oluyor ama işte banyosu vesaire Vesairesi, böyle bütün bunları hesaba kattığınız zaman iki kişi için muhteşem.
Evet.
Ama iki kişiden fazla böyle vakit geçirmek istediğiniz zaman tekne üzerinde o zaman belli başlı böyle yetmemelere başlıyor.
Evet. Peki başka neler var? Biz bu tekneyi alırken uzun süre yaşarız diye aldık ve aslında normal insanlara göre aslında bir hayli uzun yaşadık. Yani biz dört ay boyunca her gece her gün bu teknenin üzerindeydik. Herhalde normal gelen bir insana, yani standart işte sezonda üç dört defa gelen bir insana göre iki üç yıllık kullanan tekne neredeyse.
Tabii şöyle ufacık bir hesaplayalım mesela. Biz teknenin üzerinde işte otuz gün bir aydan dört ay diye hesaplasak. Hani birazcık daha fazlası var. Bir iki günde İstanbul'a gidip gelmişliğimiz olmuştur. Biz yaklaşık yüz yirmi yüz yirmi beş gün falan teknenin üzerinde yaşadık. Normalde sezonda iki defa işte birer hafta gelen bir insanı düşündüğünüz zaman yani hadi üç diye, hadi yirmi gün gelsin, hadi otuz gün gelsin yani bir sezon boyunca.
Hadi üç diyelim bilemedin. <laughs>
Böyle bir insana göre işte yüz yirmi böyle otuz düşünürseniz biz dört yıl tekneyi kullanmış gibi olduk aslında.
dört yıl. Dolayısıyla tekneyi yaptırırken de bunu bildiğimiz için mutfağından banyosunu bizim aslında yaşayabileceğimiz haliyle elden geçirdik ve iyi ki de bunları yapmışız.
Tabii. Tabii.
Öbür türlü tekneyi ilk aldığımız haliyle bakımlı olsa bile biz o haliyle muhtemelen herhalde sabredemezdik. Çünkü mutfağımız doğru dürüst değildi, fırınımız iyi bir fırın, yani çok temel aslında hani Maslow'un Maslow'un ihtiyaç piramidindeki işte barınma, yeme vesaire gibi şeylerin temel olanlara bazı sıkıntılar var.
Fırın yoktu. İyi değil, hiç fırın yoktu.
Yani barınma zaten dediğimiz gibi yerimiz kısıtlıydı. Onu birazcık dışarıyla açtık çünkü yazın zaten teknede yaşadık. Ama yeme, içme, tuvalet vesaire gibi konuları da bakım yaptırarak hallettik. Bunlarla ilgili temel bir sorunumuz yoktu. Aslında özetle bizim en temel satma sebebimiz büyütmekti. Doğru mu?
Arkadaşlarımız geliyordu, teknede birlikte kalamayız diyorduk. Mesela onlar otellerde kalıyordu ve bunlar çok yakın, hani pandemi sürecinde kendini çok izole ettiğini bildiğimiz insanlar. Hani yine de görüştüğümüz.
Test yaptırıp geldi insanlar.
Evet, bu arada mesela kuzenlerim geldi bir sefer. Onlar gelmeden test yaptırtırdık ona. O kadar hani aslında biz bu konularda biraz böyle titiziz. Ee, neyse onlar geldiği zaman te- dedik ki yani teknede yer yok hep birlikte kalabileceğimiz, biliyoruz çok istiyorsunuz gelmeyi, birlikte vakit geçirmeyi biz de çok seviyoruz. Ama lütfen işte yakında bir hani otele geçin, oradan hani biz sizi sabahları alalım, işte akşamları geri bırakırız. Bu mantıkla ilerlememiz gerekti.
Evet.
Ya bu da bizim çok içimize sinmedi. Olmadı o kısım.
Olmadı burası. <laughs> Orası olmadı tam olarak.
<laughs> Ama mesela gündüzleri bu teknenin üzerinde sekiz kişi olduğumuz oldu. Bu teknede yani.
Oldu aynen. Günlük gezi teknesi gibi çıktık, seyirler yaptık.
<laughs>
Yani teknemizin üzeri oldukça geniş. Onu da söyleyeyim. Tekneye küçük küçük diyoruz ama tekne aslında otuz iki feet bir tekneye göre genişçe bir tekne. Tabii ki doksan bir model bir tekne olduğu için yapım planları, modellemeleri yeni iki bin yılından sonra yapılan otuz iki feetlere göre daha az içerisi alan veriyor. Ama dışarıda teknemizin kocaman güneş yatakları var.
Tabii.
Kocaman bir güvertesi var.
Evet.
Teknemizin dış alanı ve günlük keyfiyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Dışarıdaki bir kırk feet tekne, katamaran ne yaşıyorsa aynı koyda aynı keyfi hayli hayli aldık. Bunu da özellikle söyleyelim bence.
Şu an arkada katamaran geçiyor. Tolga o yüzden hemen katamaran örneği verdi.
Aklım katamaran gitti. Hala kalbimde bir katamaran var. İnşallah önümüzdeki beş yıl içerisinde katamaran alırız belki de.
<laughs> Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Böyle eskiden teknesi olan bir böyle bizim de böyle sık sık konuştuğumuz bir takipçi artık arkadaşımız var. O bize demişti ki şimdi siz bu tekneyi alıyorsunuz çok güzel ama emin olun her sene tekne size yetmeyecek, büyütmek isteyeceksiniz. Böyle de bir durum varmış. Şimdi birinci senenin, yani yaşadığımız işte normal bir kişiye göre dört yıllık bir süre olan bizim birinci senemizin hani e, sonunda biz dedik ki biz bunu büyütmek istiyoruz.
İyi sabrettik o zaman. <laughs>
Bakalım şimdi sıradaki teknemizden Hani ne kadar süre sonra diyeceğiz ki biz bunu da büyütelim.
Evet.
Hani onu bilmiyoruz.
O yüzden aslında yeni teknenize bakarken daha birkaç karar vermek istediğimiz, yani düşündüğümüz tekne var. Ama onunla ilgili yaparken de şunu konuştuk bugün daha Miray'la, bugün ya da dün. Dedik ki alabileceğimizin mümkün olan bütün bütçemizi, her şeyimizi zorlayıp bir üstüne almaya çalışalım ki olabildiğince bu teknede stabil kalmaya çalışalım, değil mi?
Aynen. Şimdi ikinci konu da bütçe konusu.
Evet.
Bizim Haziran ayında elimizdeki bütçeyle alabileceğimiz en iyi tekne buydu. Sonra şunu gördük ki hep böyle daha büyük teknelerdeki herkes işte iki ortak, üç ortak girmeye başlamış teknelere.
Evet.
Tabii biz sürekli üzerinde yaşadığımız için bizim herhangi bir arkadaşımızla ortak gelip hani buradan çıkalım gidelim dememiz biraz çok makul gelmiyordu. O Evet, arkadaş kullanmazdı.
Arkadaşımız kullanamazdı muhtemelen biz olsaydı.
O yüzden de biz bu defa ailemize ortak alacağız <laughs> hani tekneye. Bu sefer bütçemizi böyle arttırma sebeplerimizden bir tanesi de ailemizin de gelip görüp teknede bizimle birlikte vakit geçirdikten sonra bu işi sevmiş olması. Aynen.
Tekne bir yandan güzel bir yatırım aracı. Çünkü sektörde her şey diğer videolarımızda bahsettiğimiz gibi euro ile olunca tekne fiyatlarını hele ki satma ve alma arifesindeyken gerçekten görüyorsunuz ki euroya bağlı olarak koyduğunuz para bankada dövizde duruyormuş gibi, yani baktığınızda her zaman alıcısı var, her zaman satıcısı var.
Aynen. Tabii tabii dövize duruyor gibi. Her zaman var. Bir de tekne piyasası giderek artıyor. Yani aslında biraz karlı da bir şey bence tekneyi alıp hani güzelce bakıp ona ondan sonra büyütmek.
Evet. Kesinlikle.
Özellikle de böyle seri üretim teknelerde bunun daha çok olduğunu gördük.
Evet. Evet.
Böyle bir e, ortak da yanımıza bulduktan sonra <laughs> dedik ki biz ortaklı olarak tekneyi artık e, bir boy büyüğüne geçebiliriz. Biz buna hazırız diye düşündük. Bir sebebimiz daha var. Bugünden bir hafta sonra verebilirim aslında. Bu videoyu yayınladığımızda çoktan belli olmuş olacak.
Kafam çok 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 bilinmeyen denklem. Şimdi bu, bu videoyu çekme tarihimiz, yayınlama tarihimiz, onun haftası, onun günü, ne oldu, ne bitti.
Neyse boş. <laughs>
Sonuçta araçlar, motosikletler, arabalar, tekneler, her şey alınır, satılır. Dolayısıyla biz dört ay boyunca zaten Miray'ın demin yaptığı hesapta olduğu gibi dört ay boyunca dört yıllık yaşadık. Teknemizi satmamızla ilgili bütün soru işaretlerimizi yanıtladıysak, biz de rahatladıysak anlatarak artık teknemizi yarı satabiliriz.
Evet, şimdi ben çok kısacık bir özet yapıyorum.
Tamam.
Bir, deniz bize göre değil miymiş? Bence kesinlikle bize göreymiş.
Bizeymiş.
İki, sıkıldık mı?
Hayır.
Hayır, sıkılmadık. Aksine inanılmaz keyif alıyoruz. Şu an Kasım ayındayız. Muhteşem bir hava var. Böyle ince gömleklerle falan oturabiliyoruz.
Ben öğlen denize girdim.
<laughs> Hani böyle o yüzden hani bundan dolayı çok mutluyuz.
Gayet sıcak deniz hala.
Teknede yaşamın zorlukları yok mu? Var. Onları da güzel yanları ve zor yanları olarak zaten anlatmıştık. Onlara gidip izleyebilirsiniz. Hayaller ve gerçekler.
Farklı geliyor. Bakalım. Evet.
Beklediğim kadar çıkmadı.
Peki yaşam maliyetleri konusunda yeme içme.
Ama öyle olmadı. Bu konuda bir kararsızım.
Çok tadında kavga ettik bence. <laughs> Sıkıntı yok yani. Da söyleyelim bu arada. Tekneyi satın alırken ihtiyacınızı çok iyi anlayın. Biz ihtiyacımıza uygun bir tekne almışız bu arada. Yani biz bu yazı geçirmek için, hatta videomuz her yerinde söylemişiz. Biz bu yazı geçireceğimiz, bu yazı geçireceğimiz. Gerçekten de bütçemizin yettiği, seveceğimiz bir tekneyle bu yazı geçirdik. Siz bir tekne aldığınızda uzun vadeli kullanmak istiyorsanız en önemli şey bu tekneye kaç kere geleceksiniz, ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, bunları planlayın. Buna göre bir tekne alın. Ee, tabii ki bütçe her şeyden önemli ama denizde yaşam çok keyifli.
Ya da kendinize ortak alın.
Ee, Ortak alın en mantıklısı zaten. <laughs> Ee, biz üç yıldır, dört yıldır Miray'la birlikte dünyanın her yerini gezsek de benim gerçekten en çok keyif aldığım yazlardan bir tanesiydi. Ha şunu da söyleyeyim. Bence bizim hayatımızdaki en güzel yazdı. Bu da böyle hatıra olarak düşsün.
En unutulmaz.
En unutulmazıydı.
<laughs>
Ee, o yüzden mutluyuz. Ee, iyi ki bu teknede zaman geçirmişiz. Benim için güzel, romantik bir yazdı. Akış da yok bu videoda, script de yok. İçimizden geldi. Teknemizi boşaltıyoruz şu anda.
O zaman tekne toparlama videosuyla sizi baş başa bırakalım.
Böyle. Öyle mi?
Yani bundan sonra değil, bir sonraki videoda gelecek büyük ihtimalle. O zaman bir sonraki videoyu bekleyin.
Ha.
Tekneyi nasıl toparlıyoruz, <laughs> nasıl boşaltıyoruz onları göstereceğiz.
Bu arada maceramızı takip etmeye devam edin. Bu yazımız, ilk hikayemizin başlangıcı bu tekneyle olmuştu. Ama bakalım hayatımızın geri kalanında denizlerde, teknelerde, denizde neler yaşayacağız, birlikte neler olacak hepsini göreceğiz.
Göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Kanala abone olup zili açmayı, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Pruvanız net olsun.
Hadi olsun bakalım.
<laughs> Rüzgarınız kolayına olsun.
<laughs>
Deniziniz keyifli olsun. <laughs>
Denizli günleriniz olsun. Denizi sevin. Deniz çok sevilesi bir şey.
Anca da. İşte bizim için yazın son günleri böyle geçti. Tekneyi satma kararımızın yerine bir virgül geldi. Yazdan kalma teknede yaşam maceralarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Küçük Miço'muzun hikayesini ise çok yakında anlatmaya başlıyoruz.
Onun kenarında minnacık oluşmaya başlayacak. Tamam mı?
Sonra beslenme kesesinden daha büyük bir şey olacak değil mi?
Evet.
O kes.
Sonra o beslenme kesesi bu duvarla beraber yapışacak. Tamam mı? Daha ilerleyen dönemlerde. Bu da kocaman senin gebelik kesen. Şu an her şey güzel gidiyor.
I place our hand.